Hepsi tekrar arkadaşlar, ben Çağdaş Kral oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Skywars. Ee, Lifeboat serverındayım. Yani e, bilmeyen varsa s v nokta l v s g nokta net port aynı kalıyor. Öylece girebilirsiniz. Aslında Hypixel'dan girecektim ama şu an e, Minecraft build altı olduğu, build altı olduğu için e, giremiyorum. Arkadaşlar mesela sizin serverlarınızda kırmızı yazıyla işte eski serverların build'leri yazıyorsa sakın şey yapmayın. Build bir olanlar build bir bile olsa girmeyi deneyin. Çünkü öyle yazsa bile oluyor. Ee, şimdi bugün sizlerle kanalımızın ilk Skywars videosunu çekiyoruz. Aslında facecam'li yapacaktım ama sonra vazgeçtim. Arkadaşlar bu arada kendimize Kral Oyuncu kanalına yeni bir skin yaptım. Zaten birçoğunuz biliyoruz, skin'i, skin'i editörden yaptığım için e, şu aynı Steve'in bacakları, bakın mesela şöyle Steve'in kafası şurada gözüküyor. Boynu. Böyle yaptım yani. Şöyle göstereyim hatta. Arkasına YouTube işaretini koydum. Ee, bu skin şerefine güzel bir like patlaması gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdi hiç girmeden direkt başlayalım. O en sevdiğim harita, evet. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, acaba bu serverların hepsi ne zaman on dört nokta sıfıra geçecek ya? Arkadaşlar bayağı bir güzel serverlar öğrendim. Ama şansa hepsi on üç nokta ikide kaldı. Gerçi on üç nokta ikide çıktı. Şimdi arkadaşlar burada fark etmişsinizdir. Ama bence de fark etmeyin çünkü böyle hiç Skywars'ta alışamadım. Şeyle oynuyorum. Ekranı büyütüyorum gerçek bilgisayardaki gibi. Bu arada sanki bana oyun kasmıyor gibi geliyor ama siz kasıyor olarak görüyor olabilirsiniz. Şimdi direkt içindeki şeyleri alıp ortaya doğru gideceğim. Ee, bu videoya da ilk kez sizden like istiyorum. Bu videoya da sadece on like gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Önceki videolara da like atmayı unutmayın. Abi basamıyorum, ha bastım. Şimdi yok, altı pantolon, bunu hepsini giyelim. Tamam mı? Direkt ortaya yol çünkü şeyimiz yok.
Burada adam var mı? Yok. Abi server bomboş. Açık. Küfür ediyorlar bana ya. Lan oğlum gitsene. Abi çok sinir oluyorum bunlara ya. Şimdi direkt ortaya gidelim. Evet. Ortada. Gerçi serverda yani haritada kimse yok ki ortada birisi olsun. Şöyle shift'ten de çıkalım. Dur lan, buradaki adam, buradaki adam, buradaki adamın altın kılıcı var. Evet arkadaşlar, onu aşağı atmaya başardık. Şimdi bizim güzel bir set ve güzel bir silah bulmamız lazım. Oyunun sesini açtım çünkü demeç yersek mahvoluruz. Hatta ben şöyle bir şu adamın adasına doğru gideyim. Brrr, fail. Abi nasıl düştüm ya? Abi. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, her Skywars videosu beş like'dan sonra gelecek. Yakında Hunger Games'e de başlayacağım ama tabii ki Build altıda Hunger Games tam böyle e, o yazıya tıkladığınızdan sizi Minecraft'tan atıyor, yani server'dan da değil Minecraft'tan atıyor. Bu arada güzel haritadayız. Bu haritayı bazen seviyorum. Sir, o adam bizimle team olur mu bilmem ama. Arkadaşlar bazen mesela şu Oo, bence hiç konuşmuyorum. Ya da konuşayım, konuşurken daha güzel geliyor. Ee, şu Çin abi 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 ama kimse yoktu. Şu an ölmedik hala, farkındaysanız. Ama kimse yoktu. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Abi şu envanteri niye açmıyor? Abi ya. Hemen lobiye dönelim. Yanlış yazdık. Abi öyle lobiye atmıyor muydu? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Abi bir türlü oynayamadık ya.
Ah, en azından sevdiğimiz haritada kaç kişi var? O yalnız yanımızdaki adam fena. Şöyle şuraya gidelim hemen. Diamond balta. Arkadaşlar Diamond balta şerefine deli bir like bekliyorum sizden. Deli bir like. Diamond balta. Çok ballıyız. Abi o maç spikerleri var ya, onlar valla hayatımız. Iron balta. Iron balta şerefine güzel bir like bekliyorum. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Var mı arttıran başka? Yok herhalde. Bahsimizi burada kapatıyoruz ve Diamond baltayla bitiriyoruz. Şimdi direkt ortaya gideceğim, yine düşmeyeyim dedim. Az kalsın düşüyordum. Şöyle shift basarak gidelim. Bilgisayardaki gibi shift basmak diyoruz ama ee, adam sülük gibi yapıştı ya. Fukara sümüğü gibi düştü vallahi adam. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bu serverda eskiden böyle iki kere basıyordunuz ki şey olsun. Bu hemen ortadan eşyaları. Bakın burada biri var. Hayır, adam neymiş? Diamond balta. İkinci diamond balta. Evet. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. İki diamond balta, bir hayır iki iki iron balta, bir diamond balta şerefine deli bir like bekliyorum sizden. <laughs> Abi o adam da düştü. Herkese rest çekiyoruz. Restinize rest ulan. Aa bak o adamda da var. Abi şimdi kar... Abi şu serverda neden kar topu atmıyor? Hep dibimize atıyor. Böyleyim. Böyle de atmıyor. Bakın arkadaşlar. O adam gelmiyor. Tek o adam kalmış. Oo. O zaman biz bir daha buraları araştıralım. Dur bir team olalım diye sorayım.
Ne diyor? You will. Abi konuşmak için bile para mı istiyorsunuz ya? Şu adama doğru yukarıdan yukarıdan Turan taktiğini uygulayarak gidelim. Bu arada video biraz uzadı ama olsun. O adamı şimdi Turan taktiği yapıp havadan ve abi şimdi orada olsak var ya bir tane tekmeyi vururuz. Fukara sümüğü gibi direktmen arkada yapışır. Evet. Evet. Abi buradan atlarız değil mi? <gasps> Abi. Abi şaka mı ediyorsun? Abi yemin ederim kalp krizi geçirdim ya. Abi o kadar diamond baltamız vardı. Düşünün iki tane demir balta, bir tane diamond balta ya. Hiç kimse yok. Biz tek başımıza mı oynuyoruz? Yine aynı haritada tek başımıza oynuyoruz herhalde. Abi yine diamond balta ve iron balta çıkarsa emin ki çok sevinirim. Aa geldiler birileri. Join diyor ama. Yok kimse de yok. Abi şu render'ı kısayım bari. Oyun kasmasın azıcık. Hop yanlışlıkla gravel olduk. Arkadaşlar bu tatsız olaylardan sonra bir bölümlük oynayacağız sadece. Artık bir dahaki bölümde daha uzun oynama şansımız olur inşallah. Deyip burada videoyu kapatmıyorum tabii ki. Şimdi hemen şunu da giyelim direkt ortaya. Abi bir tane adam varmış, adam gözükmedi. Abi şaka mı ediyorsun ya? Nedir bu bizim şansımız? <gasps> Oh. Abi bir an gitti zannettim.
Abi adamlar odur ortaya gitti. Biz hala burada boş boş dolanıyoruz ya. Yalnız burada... Aa, hack var, hack var. Hack var, beni kurtarın. Hack var, beni kurtarın. Abi hack var, hack var. Abi nasıl hackçilik yapıyorsunuz? Hey, nasıl hackçilik yapıyorsunuz? Şöyle shift basayım da ben. Abi nasıl? Ya küfredeceğim artık ha. Adamın sinirini bozuyorlar ya. Yemin ki, yemin ediyorum bakın sizlerin karşısında yemin ediyorum bu kadar şansa bu kadar şans olmaz yani. Yani benim başımdan aşağı bal akıyor arkadaşlar. Çok ballıyım ki diamond balta alıp aşağı düşüyorum yani. Yani bildiğiniz resmen başımdan aşağı bal aktı. Bu arada video da çok uzadı ya. Tabi eğer kapasitemiz yeterse, yani benim tabletimin kapasitesi yeterse ilk introyu da birleştireceğim şeyle birlikte. Abi ben direkt gideyim o kuledeki şeyleri alayım. Ama tabii önce bunları giymek şart. Dur burada. Abi yine chest. Abi yine biri açtı kapattı. Oğlum şimdi gece gece de çekiyorum, korkuyorum vallahi ya. Şimdi kesin arkadan birisi bize vuruyor dedim. Yok. Ayakkabı var mı? Şunu da giydik mi? Şimdi bu yukarıya bakmak istiyorum. Oo. Şöyle biraz da alalım. Abi bu hackler nedir ya? Benim bu hacklerden çektiğim nedir ya? Abi kaçıyorum ben. Kaçıyorum, inşallah beni orada düşürmez. Çabuk çık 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 bassana bassana evladım. Aa bak eşyaları alıyor, görüyor musunuz? Bakın oradakiler buradakileri de al. Abi ben yemin ediyorum ki bu kadar bir bal yok. Bu kadar bir bal yok. Bu kadar bir şans yok ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu haritada takımlı oynanıyor. Yani birkaç e, bölüm, hatta birkaç deste, deste demeyeyim de oynadığım zaman hep yanımda bir adam vardı ve o beni öldürüyordu. Bu arada tam set olamadık.
Tamam. Bu da iyi. Abi şurada düşmekten en korktuğum şey ya. Burada düşmek. Abi bu serverda benim çektiğim nedir ya? Bari blok alalım da ortaya gideriz. Bir de şuna bakalım. Yanlış. En azından bu yani. Gerçi bunlar da çok çabuk kırılıyor diyorlar ama Survivor'da kesinlikle altın savaş eşyası, yani balta, kılıç, şey, kürek yapmayın. Onun yerine Golden Apple yapın. Önemli bir savaşta siz kazanırsınız. Çünkü çok çabuk bitiyorlar. Oo. Abi bizden önce ortaya gelen var mı? Abi geçenlerde oynadığımda bir tane adamla tek teke kaldık. Dedim ki e, bekle dedim, lütfen bekle dedim. Adamı ben kovalıyordum hatta. Adam çatıya çıkmıştı. Onu oradan oraya kadar kovaladım. Sözün yarım kaldığı yer. Sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği yerdeyiz. Abi kre... Wow. Abi ben kaçıyorum. Abi ben kaçıyorum demiyorum. Çünkü bu golemi İnsanı oyundan bezdiriyorlar ya. Allah'ım ya. Ya on yedi dakikada bir kere bile oynayamadık. Şu komutlara bir daha bakmak istiyorum. Bu değil miydi? Sanki budur diye hatırlıyorum. Are you ready? Hadi başla. Takım yok değil mi? Takım, takım göremedim. Diamond kılıç. Diamond kılıç. Siz benim diamond baltalarımı atarsanız ben size bu diamond kılıçla girerim. Buradan B T Gamer'daki Berat arkadaşıma selam yolluyorum ve Berat, Diamond kılıcı gördün mü?
Abi ne güzel diamond kılıç çıkmış. Abi şu hack'e bak ya. Hack'e bak ya. Buradan da B T Gamer'daki Berat Toksun arkadaşımıza selam yolluyorum. O da bu videoyu. Abi bak tamam arkadaşım çıktı. Hadi be diamond kılıç. O bal bir kere yenir. Birden fazla yersen nazara gelirsin. Şunu alalım belki işimize yarar. Dur şu adamın ismini. Hatta şu adamı direkt öldürebiliriz. Şu adamı öldürsek. Abi adam nasıl crafting table yapıyor? Ee. Ha, za. Abi şansa bala bir tane diamond kılıç çıktı. Kullandırtmadılar ya. Sinirim bozuldu kaç seferdir de bir oyun alamıyoruz. Herhalde tam set olduk. Aynen. Bloğumuz var mı? Vallahi ki kapatacağım videoyu ya. Arkadaşlar bu dakikadan sonra video sessiz geçebilir. Kusura bakmayın.
Diamond balta. Video sessiz geçmeyecek. Abi bu bal. Abi yemin ki eviniz arkadaşlar. Iron balta. Arkadaşlar evinizde bal mı bitti? Sorun yok. Çağdaş Yusufhanoğlu'na gelip beni benden bal alabilirsiniz. İşte birinci kilimiz. Abi yalnız adam geldi. Abi adamda diamond, onda da diamond. Dur tamam. Abi yazı da yazamıyoruz ya. Aa, adam öyle kaçar. Biz adamı öyle kovalarız. Vuş. Bu bir siz değil mi? Dur ona. Abi hadi. Bu seviyeden vurabilir miyiz? Bu seviyeden vurabilir. Vur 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 vur. Öldürdük. İkinci kilimizi de aldık ve ikinci diamond da al balta. Ve kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar. O kadar fail atlattık. O kadar diamond baltalar gördük. O kadar diamond kılıç bile gördük yani. Bir sürü iron balta gördük. Ama hiçbiri bizi yıldırmadı. Sonunda kazanmayı başardık. Evet arkadaşlar.